Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, orta saha transferi için girişimlerini sıklaştırdı. Sarı lacivertli ekip, Jose Mourinho'nun istekleri doğrultusunda, Wonderkid olarak görülen önemli bir ismi gündemine aldı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Teknik direktör Jose Mourinho ile yola devam etme kararı alan Sarı Lacivertliler, Portekizli teknik adamın istekleri doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdürüyor. Orta saha pozisyonu için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, bu doğrultuda sürpriz bir ismi gündemine aldı. TRT Spor'un haberine göre, Fenerbahçe, CSKA Moskova forması giyen 19 yaşındaki orta saha Matvi Kislyak'ın durumunu yakından takip ediyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Habere göre, Sarı Lacivertliler, uygun şartlar oluşursa 19 yaşındaki orta saha için resmi teklifini iletecek. Sports Digital'de yer alan habere göre ise, de Fenerbahçe'nin peşinde olduğu Matvi Kislyak'ın ailesinin İstanbul'a geldiği ve transfer görüşmelerinin hız kazandığı belirtildi. Kislyak, geçtiğimiz sezon CSKA Moskova formasıyla çıktığı 33 maçın 29'unda 11'de görev aldı. 4 kez fileleri havalandıran Rus futbolcu, bir asist yaptı. Hey Fener taraftarları, Matvi Kislyak'ın takım için iyi bir aday olacağını düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk elden almak için kanala abone olun.